Merhaba, ses kaydı sana gidiyor kanka. Efsane postlar diye bir şey var Twitter'da. Ha şöyle. Şu, şimdi konfüzyon olduğu için yanlış konuşabiliyorum bazen. Yanlış konuşmaktan kasıt şu. Tam olarak hani anı bilincinde olmadığı için o an doğru yorum yapamamak, neyse. Geç. Konfüzyon geçecek ama. Şimdi şey, bir tane bir post gördüm internette. Efsane postlar. Bir gün Karadeniz'de bir arkadaş oturmaya gitmiş birileri. Dedesiyle babaannesi hararetli bir şekilde tartışıyorlarmış. En son babaannesi sinirlenip aman be seni mi dinleyeceğim demiş de cihazını çıkarmış kocasına karşı. Amca diyor ki iyi ben de gözlüğümü çıkarayım da söyleyeyim.
Ha bu arada ses, e, şu kayıt üzerine kayıt yapıp açıklamaya devam edeyim. Hani bunlar bir Karadenizli olduğum için hani Karadenizlilerin genel olarak şeyleri daha yakın geliyor bana, bu bir. İkinci olarak da genelde yaşlı insanların anıları hani ve samimiyeti <laughs> çok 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 farklı geliyor onun için yani. Ha ben daha yirmi yaşındayım. Bakalım yani. İleride ne olacak, ne bitecek. Kim öyle kim kalır, neyse. Devam ediyorum.
Ha bu arada ses kaydı takipine devam ediyor. Şizofreni tanısı alamadım ben. Kendi uzun zamandan beri gittiğim, gittiğim psikiyatriste yani deli diyemezsin normalde bana. Hani öyle bir şey yok. İkinci olarak ben şu an sadece birazcık şu ses kaydı, ses kaydını yollayacağım arkadaşıma biraz mutlu etmeye çalışıyorum. Komik şeyler okuyarak. Olay bundan ibaret. Hadi dinleyen de gülsün diyor. Olay bundan ibaret.
Ha bu arada normalde benim hastalığım psikiyatrik bir rahatsızlık değil ama hani <sighs> hani derse ben çoğu şeyin tanısını alamadım yani. Bir şeyler paylaştım internette de e, ne, ne olup ne biteceğini zaman gösterecek bakalım şimdi ilerisi için daha konuşmayalım. Normal tanı alamadım yani. E, gibi bir şey oldu. Hani bir iki tane e, bir de bu arada sürekli bu tip olaylardan dolayı şey yapıldığı için üzerine üzerine gelindiği için E, artık psikiyatristlerden online randevu falan almaya başlıyorsun belli bir aradan sonra. Hani o dediğiniz akıl hastalığı ve delilik bozukluğu teşhisini alamadığım bu bir. Ki bunu yabancı psikiyatristle görüştüm internetten. Sen yabancı psikiyatristle başka türlü görüşemiyorsun. Hani oturup ülkesine gidebileceğine, gidemeyeceğine göre internetten çevrimiçi olarak görüşebilirsin. Hmm. Şizofreni teşhisi alamadım. Hastanenin şeyi bile var, adı bile var. Hani bunların için, bunların için hani zaten akıl hastalığı şey düşüyor aslında. Hani e, akıl hastalığı direkt yani şey dedi bana psikiyatrist. Zaten çok şey bir kavram, muallak bir kavram ki sen de hiçbir şekilde göstermiyorsun dedi şeylerini. Yani sen normalde birbirine net bir şekilde öyle bir tanı koyamıyor musun? Şey dedi yani hani ee, ruh hastalıkları, psikolojik rahatsızlıkları daha net bir şekilde tanı koyabildiğin şeyler ve konfüzyon öyle bir hastalık değil aslında. Sadece kafa travması, migren gibi gibi yani. Ki benim zaten böyle yedi belirtinin altısını göstermediğimi akıl hastalığı konusunda zaten söyledi de kendisi. Tek bir belirti dedi, normal D S M beşin bir belli bir standartı varmış. yedi belirtiden işte şeyini dördünü gö- göstermen gerekiyormuş akıl hastalığı teşhisini koymak için. Ki sen de yedi belirtinin altısını gösteremiyorsun. Ben sana öyle bir şey koyamam dedi. Hani e, bunu hem bir Türk psikiyatrist söylemiştim de yabancı psikiyatrist. Şimdi millet bana ne göre saçma sapan kendi kafasından şeyler yazıyor, onu merak ediyorum, neyse. E, bu kaydı iyi bir açıkladım.